Fetih Suresi'nden rahatsız olmak, Fetih'ten rahatsız olmak. Bir izleyelim. Bakın Tele1 Genel Yayın Yönetmeni ki Sayın Gülerce'nin dediği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin fonladığı Tele1'de bakın Merdan Yanardağ hangi skandal sözleri söyledi.
Evet.
Bu kadar rahatsızlığın sebebi ne yani? Fetih Suresi'nden aklıma bir açıklama geldi. 1400 yıl öncesinden gelen ses ve inanış diyordu ya Ankara Barosu değil mi?
Evet.
O açıklamaya çok benzer bir açıklama. Neden bu rahatsızlık?
Bak, o açıklamayla ikisini birlikte düşünürsek, bundan önce Cumhuriyet Halk Partililerin, onların çevresinin, dünyasının zihniyetini hatırlarsak, karşımıza aslında bizim değerlerimize, ideallerimize, inancımıza ters bir zihniyet var. Yani Merdan Yanardağ, biz buraya işte bir ismi, bir televizyon kanalını gündeme getirmek için konuşmuyoruz. Burası çok önemli. Yani bizim şahıslarla ne işimiz olacak?
Aynen öyle.
Ama bir zihniyeti seslendiriyor bakınız. Bu zihniyetin sahibi işte Ankara Barosu'ydu, Tabipler Birliği'ydi falan. CHP çevrelerini bugün etkisi altına alan CHP yönetimini zihniyettir bu. Dikkat ederseniz yani testiyi çatlatmış Merdan Yanardağ. İçinde ne kadar irin varsa, cerehat varsa hepsini dışarıya döküyor. Ne diyor? 21. yüzyılın modern devlet ve çağdaş toplumunda böyle bir şey olmaz diyor. Oturma o zaman İstanbul'da. Oturmayın İstanbul'da. Madem burası işgal edilmiş, talan edilmiş, en iyi yerlerinde sizler oturuyorsunuz. Sizin zihniyetinizde çoğunlukla insanlar. Çekin gidin Yunanistan'a. Yani İstanbul işgal edilmişse, talan edilmişse niye İstanbul'da oturuyorsunuz ya? Niye İstanbul'un belediye başkanlığına talipsiniz? Şimdi ne demek modern devlet, çağdaş toplum? Hep kullandıkları argümanlar bu. Bugüne kadar yapılan bütün darbelerde de ne var? Laiklik elden gidiyor. Çağdaşlık elden gidiyor. Modernlik elden gidiyor. Yaşam tarzımıza dokunuluyor. Fakat şurasını not aldım konuşurken. Fetih ideolojisi diyor, işgalcilik, talan, sömürgeciliktir. Sizin zihniyetinize yuh olsun. Fetih ideolojisi yok, fetih inancı var. Ve üstelik Fetih Suresi biliyorsunuz Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra nazil oldu.
Evet.
Yani bir fetihten sonra değil. Fetih niye dedi Cenab-ı Hak? Hudeybiye Anlaşması'na dedi. Neden? Çünkü o zamana kadar Müslümanların sayısının 10 katı Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra oldu. Yani fetih, asıl fetih gönüllerin fethiydi. Onun için büyük fetih dendi. Gönüller fethedildi. Yoksa bakınız sure nazil olduğunda Bir savaştan sonra işte ne güzel bir savaş kazandınız. Yani Mekke'nin fethinden sonra değil. Bir anlaşmadan sonra. Çünkü bizim inancımızda, ideolojimizde değil. Ay sizin ideolojiniz batsın ya. Şu Müslümanları bir anlayın. Kızlarımız üniversitede başörtüsü takar, siyasi dersiniz ya. Ya inancı gereği. Bizim ideolojimiz yok, bizim inancımız var. Bizim Müslümanlığımız var. İslam'ın özünde fetih, gönüllerin fethidir. Asıl fethi odur. Biz gönülleri fethettik. Onun için surlardan içeriye girdiği zaman Fatih Sultan Mehmet alkışlandı. Ayasofya'ya gittiğinde kadın, kız, çocuk, ihtiyar şimdi başımıza ne gelecek diye korkudan tiril tiril titrerken siz bundan sonra bize emanetsiniz dedi. Var mı Hristiyanlığın tarihinde? Var mı Batı'nın tarihinde böyle bir şey? Haçlı seferlerinde yüz binlerce insanı katlettiler. Kestiler. Bizim tarihimizde katliam yok, talan yok.
İşte 1200'lerde Ayasofya'da Haçlı işgaline uğradı ve Ayasofya'yı neredeyse yıkılacak hale getirdi Haçlılar.
Ama şimdi Merdan Yanardağ'ın kirli bir zihniyeti var. Kirli bir ideolojisi var. Mesela o ideolojide saygı da yok. Ya senin şu anda dünyanın en güzel şehri diye bağrımıza bastığımız bu İstanbul'la ilgili böyle çirkin şeyler söylemen. Talanmış, şuymuş, buymuş. Ya bir defa bütün bir toplumu rahatsız ediyor. Yani sen çok sinirlenmişsin, kızmışsın, aidiyetinden dolayı mı, cibilliyetinden dolayı mı? Onu bilmiyorum. Yani sen nesin? Neden seni bu kadar rahatsız ediyor? Yunanistan'dan daha fazla, Yunanlı'dan daha fazla sen niye rahatsız oluyorsun? Biz millet olarak bunları soruyoruz.
Muhtemelen Merdan Yanardağ 100 yıl önce yaşıyor olsaydı Kurtuluş Savaşı'nda da diyecekti ki İzmir'i almaya gerek yok. Yani bize burası yeter, oraları gitmeye gerek yok diyecekti muhtemelen. Bu zihniyette çünkü biri.
Ya bunların Türkiye'de bu zihniyetin iktidar olması mümkün değil. Bakınız bir takım numaralar çekti Ekrem İmamoğlu. Kur'an-ı Kerim okudu, işte camiye gitti, orada gözüktü, burada gözüktü. Sonra affedersiniz eli arkasında Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna geldi. Huzuruna da gelmedi, kenarından dolaştı. Nereye kadar? Ya belli ki İmamoğlu bu İstanbul'a layık birisi değil. İstanbul'un sorumluluğu ve ağırlığını taşıyacak birisi değil. Ya Ekrem İmamoğlu, yani bu biraz daha gider böyle de sonunda bu lastik patlayacak. Ben şeye benzetiyorum. Eskiden şandel vardı biliyorsunuz. Çivi batınca gümlüyordu.
Evet.
Şimdi artık çivi battığında bir 40-50 kilometre daha gidiyor değil mi? Yani idare ediyor.
Ediyor.
Şu anda Çivi battı Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı ile ilgili meseleye. O şeyde de biraz sonra konuşacağız. Bu Fazilet Parkı durağındaki yalanlara dayalı rezalette de mesela adam kanım dondu diyor.
Dura.
Ya koskoca diyorsunuz İstanbul Belediye Başkanı'nın kanı donmuş ve neymiş acaba? Bir de bakıyorsunuz yalan, yalan, yalan ve masum insanların suçlanması var. Onu da detaylandıracağız. Biz Fatih'in torunlarıyız. Biz Selçuklu'nun, Osmanlı'nın devamıyız. Biz ecdadımıza sahip çıkıyoruz. Fethe sahip çıkıyoruz. Fethe layık nesiller yetişmesi için de bir idealimiz var. Biz buna diriliş diyoruz. 15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra bu diriliş ruhu canlandı. Siz istediğiniz kadar Fethi, Fatih'i hafife alın, suçlayın. Siz bir azınlıksınız. Milletin ufkunda siz yoksunuz. Milletin ufkunda Fethi savunan milletin evlatları var. Dolayısıyla Fetih Suresinin okunması bu manada da milletin evlatlarına bir diriliş esintisi verdi yeniden bir defa da. Hele sonu mehterle bağlandı ya, yine vaktimiz yok, o mehter kısmını da bir verseniz, işte tam orada coş artık ruhum, coş artık gönlüm diye ayağa kalkıyorsunuz. Biz bu duyguları yaşıyoruz. Ne ideolojisi? Bizim hayatımız İslam. Biz Allah'ın rızasına kilitlenmişiz.
Evet.
İdeolojileriniz sizin olsun. Hangi ideolojiniz insanlığa ne vermiş? İyilik adına, hayır adına, güzellik adına. Kapitalizm mi? Sosyalizm mi? Marksizm mi? Hangisi?
Evet. Torun Bey demiş ki İmamoğlu'nun bu görüntülerini Saadet Partililere hediye ediyorum. 40 yıllık milli görüşçüyüm, bu tavır kanıma dokunuyor demiş.
İşte benim de kanıma dokundu. Önce onu söyledim ya.
Muhammed Ali Bey de ortak akıl etiketiyle yine çevremde birçok insan oy verdi ama yemin ederim ki o kadar pişmanlar ki demiş. Görüşlerinizi bekliyoruz. Yani bu skandal görüntülere ne diyorsunuz? Hem ortak akıl etiketine hem de Instagram'dan son fotoğrafın altına yazın okuyalım. Reklama mı gideceğiz arkadaşlar yoksa devam mı edelim? Ediyoruz. Peki korona virüse geçelim isterseniz Sayın Gülerce. Sonra 27 Mayıs'a geçeceğiz çünkü.
Hayır.
Son durum tabii artık 26 vatandaşımızdı zannedersem dün hayatını kaybeden. Ve bu gece itibariyle artık yasaklar, kısıtlamalar kalkmış oluyor. Şehirler arası kısıtlamalar kalkmış oluyor. Sadece 65 yaş üstü için ve 18 yaş altı için devam ediyor. Geldiğimiz nokta tabii önemli bir nokta. İşte İngiliz televizyonları da bu hafta gösterdi. Türkiye'nin nasıl bu süreci iyi yönettiğine dair haberler yayınladılar. Türkiye galiba birçok konuda olduğu gibi bu konuda da biraz dünyaya ders verdi gibi Sayın Gülerce.
Evet, ya unuttum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bu saygısızlıkları Merdan Yanardağ'ın, Ekrem İmamoğlu'nun bir de ilave var. Bugün konuşacağız. Yıkım başladı Bodrum'daki villasında. Yılmaz Özdil Sözcü gazetesinde o da yazısına Mehmet diye başlıyor. Yani Fatih Sultan Mehmet'i anlatacak. Mehmet diyor. Mehmet. Kim Mehmet? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Adamlardaki tavır bu yani. Bir saygıları yok ecdada. Mehmet gerçek manada dünya lideriydi diyor. Sayıyor, sayıyor, sayıyor Fatih Sultan Mehmet'i. Şimdi siz merak ediyorsunuz ya Yılmaz Özdil Fatih Sultan Mehmet'i nasıl övüyor? Şu kadar dil bilirdi, şu kadar zekiydi, matematikti, dünyayı tanımaydı, coğrafyaydı, astronomiydi ya helal olsun diyorsunuz. Yani nihayet yani Mehmet dese bile başında övüyor kardeşim. Nasıl bağlıyor yazısını? Ve bugün 29 Mayıs 1453'ün yıl dönümü. Bakıyoruz. T 567 yıl sonra dünya lideriyiz filan diye ortalıkta dolaşanlara biz artık gülüp geçiyoruz. İlla lafı Sayın Cumhurbaşkanı'na getirecek.
Tabii.
Onu Fatih Sultan Mehmet'le karşılaştıracak. Ya sen Kılıçdaroğlu'nu karşılaştır hiç. Fatih Sultan Mehmet'e layık olan Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Fetih şiirleri okuyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Fetih Suresinin baştan büyük bir bölümünün mealini verdi değil mi programda? Bak bak bak. Nereden nereye gelmiş? T 567 yıl sonradan yine aynı Fatih'in savunduğu inanca gelmiş Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. İsim vermeyeyim. Daha önceki Cumhurbaşkanlarını darbe dönemlerinden, pazarlıklar sonucu mecliste seçilen Cumhurbaşkanlarından bazılarının isimlerini hatırlasınlar da Sayın Cumhurbaşkanı'nın Fetih Suresinin mealini okumasını bir karşılaştırsınlar. İşte Merdan Yanardağları, Yılmaz Özdilleri rahatsız eden asıl bu. Bak aslında iyi oldu şimdi buraya gelmemiz. Fetih'ten rahatsızlar ama Fetih'in ruhuna sahip çıkan bir Cumhurbaşkanından da çok rahatsızlar.
Tabii.
Çok kötü bir durumdalar şu anda.
Asıl mesele biraz da bu galiba.
Evet, asıl mesele de bu. Kimyaları da bozuk, ruh halleri de bozuk. Yani nereye saldıracaklarını bilemedikleri için ağızlarından abuk sabuk şeyler çıkıyor ya. Hareketleri öyle abuk sabuk hareketler, davranışlar, enaniyetleri, kibirleri tavan yapmış. Fakat biz tevazudan yanayız. Mekke'nin fethinde Peygamber Efendimiz başını devesinin boynuna eğdi. Yanlış anlaşılmasın. Biz burayı bir İşgal eden, ele geçirenler gibi değil. Biz doğup büyüdüğümüz yere geliyoruz. Kabe'nin olduğu yere geliyoruz. Ve insanların İslam'a fevç fevç kazanılması için geliyoruz. Tevazuyla geldi. Kibir Müslüman hasleti değildir. Hele hele çok kibirli olduğu halde biraz da bizim mahalledekilerin bazılarına savrulanlara bir şey söyleyeyim. Çok kibirli olduğu halde bu kibri örtmek için aşırı tevazu gösterenleri de fark ediyoruz, biliyoruz.
Evet. Bu arada hemen soruyu söyleyelim ama bununla bitirmiş olalım.
Şimdi gelelim sorunuza.
Alpay Özalan, AK Parti Milletvekili Sayın Alpay Özalan mesaj atmışlar bize şimdi. Bu görüntüyle ilgili. Onu da okumadan geçmeyelim. Hayırlı programlar diliyor bizlere. Kesinlikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görüntüsü organize bir iştir.
Teşekkür ederiz.
Görüntünün tamamında mesaj vardır, kibir vardır, hadsizlik vardır diyor. AK Parti Milletvekili Sayın Alpay Özalan. Teşekkür ediyoruz kendisine yorumları için. Sayın Gülerce, korona virüs ve evet bu gece yasaklar, kısıtlamalar kalkıyor.
Şimdi ben tabii detaylara girmeyeceğim. Zaten uzmanları televizyonlarda konuşuyorlar ama neticede yeni bir döneme giriyoruz bakınız. Bu yeni dönem bence toplum olarak tam bir sınavdan geçeceğimiz dönem. Şimdi sınava giriyoruz. Daha önceden sınav hazırlıkları falan yaptık, çalıştık, ettik. Hani antrenman da yaptık diyelim ama şimdi maça çıkıyoruz. Üç şeyi çok önemsiyor uzmanlar. Yani bu üç şeye dikkat edilirse inşallah ikinci bir dalganın da önüne geçilmiş olacak. Çünkü öyle bir endişe halen devam ediyor. İkinci bir dalga endişesi. Nedir üç şey? Mesafe. Arkadaş mesafeyi koruyacaksın. Mesafeyi koruyacağım demek ne demek? İşte alçak tavanlı mekanlara girmeyeceksin. Alışveriş yerlerine girmeyeceksin. Kalabalıkların yanında olmayacaksın. Yani mesafe dediği zaman birini görünce hemen 3 metrede gardını alma değil. Bu mesafenin kaybolacağı mekanlara, ortamlara girmeyeceksin. İkincisi maske takacaksın. Yani bu işin artık yasası haline geldi. Maskesiz dışarıya çıkmak, maskesiz bir dükkana girmek, alışveriş merkezine girmek söz konusu değil. Bu maskeleri de kimileri espri oluyor herhalde. Kimisi yıkıyor, kurutuyor. Böyle bir şey yok. Yani maske konusunda Türkiye'nin bir sıkıntısı yok ki yani. Her seferinde yeni bir maske takılması lazım. Her iki tarafında maske takması lazım. Bir üçüncüsü de hijyen. Yani bu da çok önemli. Yani ellerimizin yıkanması virgül ve elimize yüzümüze elimizin sürülmemesi. Bak basit gibi gözüken şeyler. Ama başka bir yolu yok bunun.
Karantina dediğimiz, şimdi mobil karantinadayız. Yani öbür türlü karantina oturarak evlerimizde. Şimdi hareket halinde karantina uygulayacağız. Maske takacağız, mesafeye dikkat edeceğiz, ellerimizi sık sık 20 saniye yıkayacağız ve yüzümüze götürmeyeceğiz. Buna dikkat edilirse inşallah bu sınavı toplum olarak atlattığımızda inşallah çok güzel günler bizi bekliyor. Türkiye bir defa sağlık sistemiyle, yönetimiyle başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere hastaneleriyle, doktorlarıyla gerçekten şu anda artık batılı ülkeler de takdir ediyor. Dünyanın takdir ettiği bir ülke durumundadır. Süreci çok güzel yönetmiştir. Çok başarılı olduk. Bakmayın size hasetinden çatlayan CHP zihniyetlerine, oradan bypass yapıp Sahra Hastanesi'ni Adana'da kurmaya kalkanlara. Türkiye bir de 100 civarında ülkeye tıbbi yardım, destek verdi. Yani dünyanın süper gücü diye bilinen, kalkınmış ileri ülkeleri diye bilinen ülkelerle kıyaslanmayacak derecede başarılı bir Türkiye var. Bazıları çatlasınlar. Yani neden başarılı oldu diye Türkiye hasetlerinden. Bir de şu tabii ellerinde patladı. Türkiye bu süreci, virüsle mücadele sürecini kötü yönetecekti. Elini ayağına dolaştıracaktı. Hastanelerde hastalar yığılacaktı. Sistem çökecekti ve dönüp diyeceklerdi ki ya kimler diyecekti? Kılıçdaroğlu, Akşener, Ali Babacan, Davutoğlu, Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu. Biz diyoruz arkadaş, Türkiye iyi yönetilemiyor. İşte bak, bir virüsle başa çıkamadılar ya. Halbuki başa çıkamayanlar Almanya, İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri başta. Ne olur bir sefer Türkiye'nin yaptığı güzel şeylere, iyi şeylere sahip çıksanız ya.
Evet.
Muhalefet böyle yani içi çıfıt çarşısı gibi bir şey midir yani? Ne olur biraz aydınlık olsanız, takdir etseniz ölür müsünüz yani?
Hızlı hızlı gidiyoruz Sayın Gülerce.